Şimdi arkadaşlar, son iki derstir bayağı uzun konular gördük React Router ile ilgili. Bu ders biraz kısa olsun ve yine önemli bir konu bence. SEO yani SEO <laughs> herkesin diliyle. SEO konusunda benim kullandığım bir tane paket var. O da Helmet paketi. Bu üst bilgileri bizim sayfalarda iletmemizi sağlıyor. Nedir bu üst bilgiler? İşte sitenin, sayfanın başlığı, title yani. Varsa description'ı, ne bileyim ondan sonra mesela Google Rich Snippets'lar var değil mi? Böyle zengin şeyler. Vardır ya hani mesela Google aramalarında görürsünüz, altta işte 5 yıldızlı çıkar, kullanıcı oyu şu kadar der ya da e-ticaret sitelerinde işte fiyatlar falan. İşte bu tarz üst bilgilerin tanımlandığı paket arkadaşlar React Helmet paketi. Hemen paketimizi kuralım öncelikle terminalde. Şöyle geldim. Npm i dedim. React Helmet dedim ve bu şekilde paketimi kuruyorum arkadaşlar. Npm i React Helmet diyerek. Şimdi şu an baktığımızda bizim title'ımız React App. Ana sayfada da, iletişimde de, blogda da, profilde de her yerde aynı title ve bu çok gıcık bir şey. SEO konusunda da gerçekten bize problem yaratabilir. Şimdi gelin ana sayfamızda öncelikle homepage'imizde nasıl kullanacağız? Import dedim. Helmet from React Helmet. Helmet arkadaşlar bu şekilde açtıktan sonra burada mesela title etiketimize ana sayfa diyelim ve işte meta name description ve de content ana sayfa description şeklinde belirtelim. Hemen bakıyorum sevgili arkadaşlar. Bakın ana sayfaya döndü. Eğer şöyle açarsam ve de head'imin içerisinde şöyle aşağı doğru inersem bakın ana sayfam ve description'ımın buraya başarılı bir şekilde geldiğini görebilirsiniz. İşte bu şekilde head'imin içerisine benim burada yazmış olduğum kodları inject ediyor. Sonradan gelmesinin hiçbir önemi yok. Çünkü Google gibi Google'ın JavaScript motor böyle şeyleri, spider'lar, örümcekleri gelip arattığında bir kullanıcı bunu nasıl görüyorsa onlar da o şekilde görüyorlar. O yüzden bir problem olmuyor. İletişim sayfasına geçtiğimizde de yine aynı şekilde şöyle contact'ımızı açalım. Şurada helmet'ımı çağırdım ve yine helmet, bu sefer title iletişim diyelim. Description'ı koymaya gerek yok. Bir başka blog sayfası. Blogda şöyle blogun sayfası var bir kere en başta değil mi? Şurada. Yani listelendiği. Hemen geldim şöyle. Helmet dedim. Title blog.
Bakın, iletişim, blog, ana sayfa gayet başarılı bir şekilde. Şöyle bir şey yapabilirim belki. Post 1'e tıkladığım zaman, yani post detail'ına tıkladığım zaman yine ben burada helmet'ı alırım. Normalde burada ne yapmam gerekir? ID ya da URL'e gidip istek atmam gerekir, değil mi? Sonra dönen bir cevap olur. O denen cevabı da yine bu helmet'ın içerisinde belirtebilirsiniz. Mesela data.name gibi bir şey sonradan buraya dahil edilebilir arkadaşlar. Fark etmiyor yani o. Şimdilik mesela detay diyelim. URL'imizin detayı neyse girdiğimiz URL'in post 1 ve de post 2 adına bilmem ne detay şeklinde <clears throat> geldi. Bu şekilde devam ettirebilirim. İşte ben kategorime de özel bir şey yapabilirim veya login sayfama da yine özel bir şey yapabilirim. Hatta ona da yapalım, şöyle helmet diyelim. Burada aklınıza gelecek, dediğim gibi her türlü JavaScript'i, CSS'i de çalıştırabiliyorsunuz. Dolayısıyla rich snippet'te oluşturabilirsiniz. Bir JSON formatında bir şey yazabilirsiniz bu helmet'ın içerisine arkadaşlar. Login diyelim, title login. Çıkış yapınca login dedi gördüğünüz gibi. Giriş yap dedim. Profilimin şeyi olmadığı için bir isimlendirme yapmadı. <clears throat> Ama ben buraya helmet'ı koysaydım yine her zamanki gibi ve gelip şurada helmet'ımı belirtseydim. Title profil diyelim. Evet, çıkış yap, login dedi, giriş yap, profil dedi, blog, işte iletişim, ana sayfa, blogda post 1 detay, post 2 bilmem ne detay şeklinde. Evet, şu an bütün sayfalarımızda hemen hemen gördüğüm kadarıyla birkaç tanesi hariç üst bilgileri tanımlamış olduk. Böylece SEO konusunda da aslında biz kullanıcıya, Google'a mesela atıyorum, işte Google'ın motorlarına yardımcı olmuş oluyoruz. Benim sayfamın başlığı budur şeklinde. Dediğim gibi rich snippet'ları falan eğer kullandıysanız aynı şekilde burada da mesela kullanırken atıyorum işte script deyip bunun içerisine tabii şunun anası arkadaş. Bunun içerisine işte o rich snippet'ları ekleyebilirsiniz. Doğrudan burada oluşturabileceğiniz gibi mesela backend'den gönderip de ekleyebilirsiniz. Ben bizzat denedim arkadaşlar ve işte o yıldızlı muhabbetler, o ürün fiyatları vesaire, bunların hepsi çalışıyor. Ve hepsi title'dan, description'dan başarılı bir şekilde alıyor. SEO konusunda bir problem yaratmıyor. Belki bir tık yavaş olabilir indekslenme konusunda. Fakat bu bazı projelerde yavaşken bazı projelerde olması gerekenden daha da hızlıydı. Hani ben kendi tecrübelerimi söyleyeyim. Ondan sonra etrafta SEO'cuyum diye gezen arkadaşlar var ya, size böyle şeyleri dayatmak durumunda kalabilirler. Bence siz de kendiniz deneyin. Ondan sonra o arkadaşları dinleyip dinlemeyeceğinize karar verirsiniz. <laughs> Her şeyi kuralına göre yaptıktan sonra bence bir problem olacağını düşünmüyorum. Ama tabii ki siz yine milyonlar, böyle 10 binler, 20 binler, 30 binler verip bir SEO'cu tutup da projenizin eksiklikleri neler, onları da gidertebilirsiniz. Niyeyse SEO'culara karşı bir sempatim yok ya.
Her neyse. Helmet paketiyle gördüğünüz gibi artık sayfalarımıza özel üst bilgiler tanımladık ve ihtiyacımız olan her şeyi de bu iki komponentin arasında, yani açıp kapattığım komponentin arasında children olarak tanımlıyorum. Denemelerinizi yapıp bunu bir siteye atıp ondan sonra da Google'da sonuçlarına bakarsınız. Her zaman olduğu gibi kanala destek olmak için katılabilirsiniz ya da Prototürk'teki reklamlara günde bir kere tıklayabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.